Arazilerle tekrardan karşınızdayız. Şu anda Bolu Göynük Kızılkuyu köyünde bulunan dört adet tarlamızın yanındayız. Arazilerimiz düz bir zemin yapısına sahip olup aktif tarıma da elverişli toprak yapısına sahiptir. Arazimizde aktif tarım yapılmakta. Arazimiz köy yerleşim alanına yakın bir konumda bulunmaktadır. Ve de hemen arazilerimize aracımızla kolaylıkla ulaşım sağlayabileceğimiz stabilize yolumuz bulunmaktadır. Şimdiden alıcılarına hayırlı uğurlu olsun.